Üstü baş taraf. Zincir dikine kumanda ediyor. Zincir dikine kumanda ediyor.
Anlaşıldı, vireye devam.
Anlaşıldı. Hala vireye devam ediyoruz. Köprü üstü baş taraf iki güvertede. İki güvertede vireye devam ediyoruz. Dikine kumanda ediyor şu an.
Anlaşıldı. İki güvertede vireye devam.
Şu anda demir alıyoruz. Köprü üstü baş taraf bir güvertede, bir güvertede vireye devam ediyoruz. Anlaşıldı. Demir görününce bir bilgi. Köprü üstü baş taraf. Demir gözüktü, demir gözüktü. Demir sudan kesildi. Demir sudan kesildi. Demir gözü oturuyor. Köprü üstü baş taraf demir gözü oturdu. Demir gözü oturdu, tamam.